Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Zaten şu an takım inanılmaz rahatlamış.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Zaten şu an takım inanılmaz rahatlamış. Çünkü diğer dişiler çalışıyor zaten. Oyuncunun katkısı var. Elinde hem entry'de.
Kere gel gel Discord'a gel, Discord'a gel, ekranı izleyeceğim. <laughs>
<laughs> İzliyorum şu an.
Gel gel Discord'a gir. Yayına Delay girdi kanka. Drop girdi, Delay girdi.
Yakalandı şekli. Bastı şekli.
Do you ever look at someone
Geldin mi?
Go.
and wonder what is going on inside their head?
Zaten şu an takım inanılmaz rahatlamış. Çünkü diğer dişiler çalışıyor zaten. Oyuncunun katkısı var.
Avuçla avuçla.
Getir.
BBL biraz domine etmeye başladı roundları ama tabii ki iki tane
Oo.
<laughs>
Aslan keyifler yerinde.
Sen bir şey söylemek ister misin? Gece gündüz peşimdeler.
Her şey okey. Birkaç tane canımızı sıkan olaylar var. Bir mimler falanlar filanlar.
Ube sus kanka.
Sus kanka. Yeter. Sus kanka. Ver kanka.
Çok iyi. Neymiş oğlum bunlar?
Aa direkt özeti var lan şeyin. Batu 2 gün sonra gidiyormuş Berlin'e.
Maç sonunda
Sen kışkırtmayı izledin mi?
Nerede?
BBL Esports paylaştı. BBL Esports yaz. Ama kanallarda ara. Böyle bulamazsın. Bakayım.
He, Bizim şey direkt.
Tabii şu en üstte yani. Evet.
Dur, izliyorum.
Kışkırtma müziğini koymuşlar, koptum.
Gel buraya Şükrü. Hesap ödenecek kanka gel.
Şükrü'yü de buraya bekleyeceğiz.
Maç sonunda BBL'in kulağına yaklaşıp şunu demek istiyorum.
Öde.
Öde.
<laughs>
Çok kalabalık orası. İlkini aldı.
Burada çok fena
Oğlum burada var ya vuramıyor sandım var ya bir an.
Ben de dedim.
İkiyi vuramıyordu.
Dedim. Bir vurdu dedim.
Oğlum maç buldu.
İki tane daha vurdu.
Burada üçe çok iyi. Dörde de gitse var ya.
Bu da çok iyiydi.
Oğlum burada ne aldı var ya. Eğim böyle kilitlendi kanka, kilitlendi.
Ben direkt zaten Aslan'ın yanına koştum. Baktım dedim aldı kanka. İlkinden sonra dedim aldı.
<laughs> Bu arada Kerman telefona bakıyor ya.
Pardon, ikinciden sonra.
TeamSpeak'i telefona indirdi. Arkada koç için bir bilgisayar yoktu. Telefondan TeamSpeak'e girdi. Oradan konuşuyordu işte yani. Phantom. Akşam Aslan da geliyor ya Kera. Herkes geliyor.
Bomba yakın mesafe. Endeler Bobeng yapmış. Fred geldi.
<laughs> Bu çok iyiydi ya. <laughs> Buna koptum amına koyayım.
Fred geldi. Döne döne uçarak
Ben burada Aslan'ı görmedim. Başkasını izliyorum.
Görmedin mi? Reis önce Fred olur gibi.
Endeler Bobeng yapmış. Fred geldi. Döne döne uçarak geldi.
Deli yaptı.
Kendini.
İçerisinde 3 katlı kuruyor ve yakın mesafe Fred vurdu.
Fred.
Fred! Onun orada olması pek beklenmeyebilir. Ki orada Fred de var zaten.
Ya kışkırtma müziği çok iyi oğlum.
Aslan ilk kill almış.
2.
Aslan ikiyi de almış.
<laughs>
Şimdi oraya doğru flash peek geldi. A-Link tarafında birçok oyuncu olduğu biliniyor ama hepsinin olduğu bilinmiyor.
Fred.
Bu arada Fred'den bir kill daha geldi. Eş zamanlı kill'ler, Aslan'dan 3 kill.
Oo.
Yavaş yavaş geldi.
Bu el çok iyiydi ya. İki şerif tek atıp üstüne burada da mermiyi böldü.
Evet. Sen kanka o iki şerifi bak arkadan iki şerifi izledin. Onu gösterseydi var ya.
Göstermedi ya. Göstermedi ya.
Bak böyle bir şey olamaz.
Karbon attı sandık var ya biz.
Bir vurdu. Bir saniyede iki tane tek attı oğlum. Tık tık.
Ah ah. Almadınız ki beni arkaya.
Farklı yere bir de. Eğimi de çevirdi.
Almadınız ki arkaya izleyeyim. Ve bana kamera tutturdunuz orada.
<laughs>
Almadınız ki. <laughs> Bu arada birkaç kişi şey yazmış. Legoo niye başka takıma gitmiyor? Niye orada kamera çekiyor? <laughs> Oğlum ben istedim onu satayım. <laughs> Takım mı diyecek al kamerayı tut ve çek. Kendi kanalıma kendi arkadaşlarım vlog çekmek istedim abi yani. Kendim istedim ve bir şey diyeceğim. Harbiden çok eğlendim ve bence eğlence de kattı oraya. Farklı bir şey oldu yani böyle, anladın mı? Hani şey oldu.
Evet.
Kamera oraya
O video zaten o video var ya çok fena olacak. Her şey var orada.
hem anı hem güzel hem de eğlence kattı abi etkinliğe yani.
Yavaş yavaş geldi.
İzleyince beğeneceğinizi düşünüyorum ben. İnşallah beğenirsiniz.
AMDLL. Şu an double door içerisine giren bir oyuncu var. Bu arada enteresan bir şekilde atladı. Logic Man yakaladı. Kushner Q.
Aa.
Logic Man'den ikinci kill de geliyor.
<laughs>
Double door tarafında.
Eko da çok iyi vurdu ya.
Ve savunma rahatlatan bir hamle bu.
Oğlum harbi. Aa killer yok o kanka.
Rendelemiş orada.
Zorunda.
Kanka çekmiyor ki hiçbir şeyi. Kameraman yapamadı yani çok iyi.
Zorunda.
Abi.
Oraya doğru iki oyuncu birden cross'tu. Fred'den harika bir vuruş
Oo.
Oy.
geldi.
Wallbang'ler.
Fred yardım istiyor bir yandan. Kushner MDL'i buldu.
Keşke otomatik olsa ya şeydeki
Çok iyi oynamış.
Bush yardıma geldi.
gibi.
Çok iyi oynamış oğlum.
Böylece Fred hala hayatta Fred.
Fred'e bak.
Oo.
Evet burada çok iyi oynadı oğlum.
Logic Man operatörle fark yarattılar ve kafa
Ölmemiş oğlum orada.
Oğlum O2 O3 vurdu işte.
oyuncudan geldi.
3 vurdu.
Bir hareket.
Arkadaşlar ses kayması için konuşayım. Sanırım bu sorun kamera kaynaklıymış. Sesim kaymıyor aslında. Yazılımsal bir problem sanırım. Video oyunla konuştuk Batu'yla. O söyledi. Düzelince inşallah düzelecek. <laughs> Düzelince inşallah düzelecek.
Flash pick'i atacak mı? Atma çıktı oraya doğru ve bıçakladı.
Yayına delay girdi ya.
Oo, yaptı bunu.
E5'ini yakaladı.
Oyuncunun yerini biliyor. Üzerine doğru gitmek isteyebilir. Geçti.
Tweet atmış ya Serhat.
Eko burada çok iyi vurdu.
Pozisyon aldı. Ve bunu biliyor.
Oo, Logic Man!
Evet. Bu maçı bitiren hareket oldu ya burada zaten.
İnanılmaz bir clutch'la.
Evet dedim helal lan.
Çok da bir ve flash
Bu el de çok iyiydi ya.
Bu da çok iyiydi kanka.
attı, flash'ını çıktı, yakalayacak mı?
Bu elde çok iyi.
Çok iyiydi.
Yakaladı.
Buradaki şeye baksana oğlum, komploya bak zaten yani.
Attı flash.
Burada Ekrem flash bekliyor.
Bu el işte pause alıp durdurduk. İşte, Eko söyledi. Tava bas dedim. Baktım Killjoy ulti var. Geçen elin aynısını zınk.
Ekrem flash diyor.
Bundan bir önceki elde bunu yapıyorduk.
Aslan tutuyor. 4 base direkt zaten baksana. Fred tek şeyde.
4'üz zaten aynen.
A'da.
Ha, plan direkt buydu zaten.
Çok da bir kez ya buraya.
Direkt tuttu.
Flash attı, flash'ını çıktı, yakalayacak mı?
Double kör bir de ya. Herkes kör.
Oo.
Yakaladı. Yalnız yanlış yere sıkıyor. Şimdi fark etti ve tekte vurdu.
Perfect.
BBL dediğim gibi A dönüyor.
Fred duyuyor sesleri.
Burada devam ediyor. Zın
Baskı var,
Oo, baskı var.
zın zın.
baskı var.
MD'lerden iki tane kill, 12'ye doğru gidiyor BBL.
Helal lan.
Baksana şunları tutabilir misin kanka?
Tek başına Cyrex kaldı. Triple kill.
<laughs>
Ve 12-5 durum.
Hazır. İlk kesmek geldi ama ikinci kesmek bu Fred'den karbon geldi.
Burada da karbon. Zın.
O gidiyor.
Site'larda değil, mid'den ilerlerse
Gidiyor, Muj gidiyor.
Barış da çok iyi oynadı ya.
işler karışacak.
Muj gidiyor. Muj gidiyor.
Muj
Evet.
Totu da gördüler.
bitiremedi belki ama çok iyi pozisyon bıraktı.
Aldı ama info var.
Geliyor Fred, geliyor Fred.
AMD'ler dedi ki Fred'e sen dikkat çek ben vuracağım dedi ve AMD'ler bitirdi.
Bir bileyim diyelim.
Harika bir galibiyet. BBL Esports büyük finalde kazanan taraf.
Ve artık kupa
Peki Aslan ne diyorsun? Kardeşim direkt kulaklığı falan <laughs> söküyor amına koyayım. Bir kalk sevin ya.
Büyük final.
<laughs> Bak bak. Hile belli olması hileyi kapatıyor galiba.
Harika bir galibiyet. BBL Esports büyük finalde
Hani lan?
Aa, ama bu galiba atlamış bu hani sarılıktan sonrası mıydı o?
kazanan taraf.
ve artık kupa BBL Esports'un ellerinde kalkıyor.
Ha.
Zın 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 zın. Burada mı sayı kaldırıyor? Ha kameraman geliyor arkadan bak kanka.
Evet evet evet.
Bak kameraman geliyor.
<laughs>
<laughs>
Kulağına yaklaşıp şunu demek.
Bu.
İçin hamle yaptı.
Bunu izlemedik değil mi az önce?
Biraz da round önlerine bakacak.
Ya aynısı gibi.
Buradan çıkacak oyuncu.
Aynısı. He, buradan farklı kamera açısı var. Yayın neden bu kadar kötü? Yayın kötü değil, izlediğimiz videonun kalitesi kötü. 1080p yazıyor ama 104p şu an bu görüntü yani. Kameradan anlayabilirsin kaliteyi. 60k çok az değil mi? Bence burada kimse 60k'ya sevinmemiştir. Böyle bir arenada insanların önünde LAN game'de, offline turnuvada kupa kaldırmaya sevinmiştir. Bence hiç para vermeseler bile burada bu şampiyonluğu yaşamak. Her şey para değil yani. Prestij de lazım. Yani burada bu duyguyu yaşamak yeter abi. Sen şeye boş ver yani. 60k'yı boş ver yani. <laughs> Para Kemal'in zaten. <laughs>
Aynen öyle.
6'ya mı bölündü para şimdi? Kerodal değil mi parayı? Yok 15'e falan bölündü. BBL'deki herkese. Bana da bölündü. Kamerayla çektim oğlum. Benim param nerede olacak? Ben niye çektim oğlum o zaman?
<laughs>
Alttan üstten. He? Kişi başı 1K işte.
Aslan nasıl kaldırıyor bir de?
<laughs>
<laughs> Cep erkeği.
Her şey para değil diyen tam olmuştur, artık parası vardır. Kardeşim bu duyguyu bilmiyorsun, tamam mı? O sahnede çıkıp oynayıp şampiyon olma hissini bilmiyorsun. O yüzden öyle düşünüyor olabilirsin yani de yani.
Şimdi buradaki herkes benim kadar kazanmadı veya yayıncılıktan. Mesela Serhat yani tamam en sonradan katılanlardan birisi aramıza e-spor'a da şeye de. Serhat'a sor 60 bine mi sevindin, üzüldün ya da şampiyon olmaya mı sevindin? Adam diyecek ki burada kupa kaldırmak benim için çok farklı bir duyguydu abi. Sikeyim parayı diyecek yani. Bu adam daha yeni yeni para kazanmaya başladı. O da aynısını der yani. O sahne duygusu ayrı bir şey yani gerçekten. Parasızlık duygusunu biliyoruz abi. Oğlum ben de yaşadım yani. Hani zengin kimdi o da anasını satayım yani. Var tabii zengin doğan yani. Şimdi bu saçma bir cümle oldu amına koyayım. <laughs> Biz de zengin doğmadık yani.
<laughs>
<laughs> Bilgisayar oynarken kendi evimde sobalıydı ev zamanında. Kışın şey takıyordum Kero. Parmak ucu açık eldiven var ya. Yan odada onunla bilgisayarda oynuyordum.
Evet.
Ellerim üşüyor diye. Hırka mırka giyip oynuyordum laptopta böyle şeyi. CS 1.6'yı falan yani. İşte o meşhur foto kanka. Bu açıdan bile yokum anasını satayım.
Sen niye orada durdun abi ya?
<laughs> Kanka çok sıkışıktı ya. Ben gözüküyorum sandım ama bu kupayı sen kaldırmışsın ya orada kayboldum. Kupayı aşağıda tutsak gözükeceğim yani. Kupa bozmuş işi. Sen beni şey yapmışsın, ignorlamışsın kanka. <laughs> Aa bir şey diyeceğim. Maç içi konuşma videosu gelecek mi? Kayıt aldın mı Kero?
Hayır.
<laughs> Oradan kimse kayıt aldı mı?
Hayır. Yok hayır.
Metin çok sağ ol kanka. Kanka onu nasıl unuttuk biz?
Oranın kaydı yok.
Onu bir de alırız.
Ya oğlum TS'ye zor girdim. Ne anlatıyorsun? Ne kaydı kanka ya?
Yok herhangi bir bilgisayar alabilirdik orada değil mi?